Bunu 1,5 sene önce yanlış değilsem yerine tek başıma kattım ve bunun ne anlattığını anlattım. Dedim bakın, şehitlerimizin ahı arş-ı alaya yükseliyor. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. Açıklamasını yaptım. Hava atmosferindeki sıkışma, yer küresinin gördüğü yüksek basınç, çekirdeğin ters dönmesi. Depremler, afetler, belalar, musibetler, kıtlık gelecek dedim. Doğa olayları başlayacak. Çok korkunç sıcaklar, sular çekilmeye başlayacak. Mesela bu hava atmosferindeki sıkışmadan dolayı çok korkunç doğa olayları başlayacak dedim. Mesela bu sene kışın çok garip bir şey olacak. Nasıl? Yağmur taneleri yeriyle buluştuğu zaman bazı bölgelerde buza kesecek. Ya bu nasıl bir şey? İlk defa bu doğa olaylarıyla karşılaşacak. Cahil avam tabakası diyeyim, ilmine amel edemeyen hacılar, hocalar, şeyhler, sahtekarlar, aha kıyamet kopuyor. Bunlara kalsa her gün kıyameti koparacaklar. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an kainatın dilidir. Keşke o dilden anlasaydın. O dilden anlayabilmek için amel gerekiyor. Ve hava atmosferindeki sıkışma, yer küresinin gördüğü yüksek basınç, çekirdeğin ters dönmesi kıyamet alametlerinin bütünü zuhur edecek ve dünyanın pimini de bu ülkede bilerek çektiler. Ben internetten fazla anlamıyorum. TikTok'ta bir kardeşimiz var, bir bayan. Baktım pencere açmış, bunu yayınlıyor. Bu kardeşimiz bilerek kıyameti koparmaya çalışıyorlar. Bu adam da hakikati söylüyor. Dinleyin dediler. Sonra da ne o bayanı ne o videoyu gördüm. Şimdi bütün sosyal erişimlere yasak getirildi. Neden? Çünkü siz kendi kendinizi yok etmek isteyen yamyamlarsınız. Bu ülkeye darbeyi vuracak olan FETÖ'cüler, Süleymancılar, PKK'lılar, IŞİD'i, DCKP'si, AKP'si, MHP'si, CHP'si, HDP'i, yani kısacası hepiniz bu ülkeye darbe vuran darbecilersiniz. Şuculuk buculuk adı altında gelir ve randımız kesilmesin diye yıllardan beri kimin pisliği çıktıysa bunlar sizin gelir kaynaklarınız olduğu için bunlara destek verdiniz. Bunlardaki hastalığı kendinize ve dünyaya bulaştırdınız. Sonunda en son yer Alanya'nın Konaklı semtindeydi. Ve buraya da sakın el vurmayın. Bütün dünya maddi manevi çöker, bedeli hepinizin canı olur. Yani bütün Türk milletinin. Türk milleti derken Kürdü, Türkü, Çerkezi, Lazı. Çünkü bu ülke tam 100 tane ülkenin ahını, yüz binlerce bu vatanın evladının katliamını yaptı. Bilerek ve Allah rızası için yapılan son yeri de dağıtarak dünyanın pimini çektiniz. En son Alanya'da yargı mensupları, Türk Silahlı Kuvvetleri, Emniyet Güçleri, Süleymancıların son seti açtılar. Son setten rahmet melekleri çekiliyor, azap melekleri yeryüzüne dağılıyor.
Ve dünyanın dengesini sağlayan rahmet melekleri olduğu için çekildikçe sizin bedeninizden, ruhunuzdan, canınızdan bir şeyler çekilecek. Çekildikçe dünyadaki belalar, musibetler işin bahanesi. Örneğin virüs işin bahanesiydi. Bundan sonra garip ölümler başlıyor. Bu da işin bahanesi. Bundan sonra bütün dünya açlığa, yokluğa, perişanlığa mahkum olacak. Bu da işin bahanesi. Bütün dünyayı ölüm kokusu saracak. Bu da işin bahanesi. Öyle bir an gelecek ki bütün insanlar kıyametin koptuğunu zannedecek. Bu da işin bahanesi. Hakikat sizdeymiş. Rezillik, şerefsizlik, pislik sizdeymiş. Koskoca ülkede doğru bir adamı hiçbir yerde barındırmadınız. Eğri büğrü odunlar dünyadayken sobada yakmaya, ahirette de zebanilerin eline Cenab-ı Allah verir doğrultmaya. Lan bu asırdaki bütün insanlar zebanilerin eline mi gidecekler doğrulmak için? Dünyada doğrulmayan ahirette hiç doğrulmaz. Koskoca ülkede burada bile bir çember içerisine almışlar. İyi dinleyin. Devletin bütün birimlerinde, arşivlerinde var. Bu ülkeyi yok edebilmek için bütün örgütler onu bir çember içerisine alacaklar. Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da aç susuz bıraktıkları gibi aç susuz bırakıp onu katletmek isteyecekler bu ülkenin bütününü yok edebilmek için. Bu ülkeyle birlikte bütün insanlık tehlikeye girdiği için dünyanın her yerinden o gün gelip bu ülkede taş üstünde taş bırakmayacaklar diye Muhsin Yazıcıoğlu'nun Adana Burukköy'ünde rahmetli Fadime Nene'nin kalbinin ameliyatını tespit etmiş ve yapmış olduğu araştırmalar Genelkurmay Başkanlığı ve diğer olayları bütününü toplamış, son mitinginde açıklama yapacaktı. O batı bölgesindeki bütün pislikleri temizleyecekti. Hepsini biliyordu. Biz de doğu bölgesini temizleyecektik. Ve iki taraf Kürt-Türk tekrar kardeşliği huzurlu bir şekilde hak ihlali olmadan huzurlu yaşadığımız bir ülke olacaktı. O gün geldiğinde onun en yakınındaki dava arkadaşı, hatta Muhsin Yazıcıoğlu'nun vasiyeti olan Kemal Yavuz onu sattı. Ben ülkücüyüm dedi. FETÖ'cülere para karşılığında helikopterdeki belgeleri söyledi. Ve söyleyince aynı anda harekete geçtiler. Rahmetliyi şehit ettiler. Hatta siz Muhsin Yazıcıoğlu'nu işkenceyle öldürebildiyseniz şu an Mustafa Adana'da asıl hedefte olan o, saldırdılar bana. Burada hard diskte kayıtlar var. Adana 4 Ağır Ceza Mahkemesi'nde var. Bütün hastaneler tutuluyor. İyi dinleyin. Bunu 20 defa söyledim. 30 defa da söylerim. Nevşehir'e gizliden gidiyorum. Serum vuruluyorum. Bizim gelin görüyor. Çığlık atıyor. Ondan sonra doğuya gidip silah sevkiyatının kaydını alıyorum. Kayıtlarını alıyorum. Bu ülkeyi ve insanlığı yok etmek isteyen akıl hastaları bu adam başımıza bela oldu, bir türlü öldüremiyoruz diyerekten Dört tane hayali dosyayı bahane etti. Çocuk bile onlara inanmaz. Amaç Türk milletine ait bir millet, Türk milletine ait bir devlet, Türk milletine ait bir vatan bırakmamak ve yok etmek içindi ve bunu yaptılar. Bugün Urfa'nın en verimli toprakları Yahudilere satıldı. Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi, İstanbul'a varıncaya kadar İngiliz, Alman, Fransız, Ruslara satıldı. Ülkenin bütünü satılırken biz vatanseveriz diyen soytarılar 3 kuruş için alkış çalıp destek veriyorlar. Biz bu topraklardan bir karışını isteyeni diyor, şöyle yaparız böyle yaparız. Oğlum ülkenin bütünü satıldı. Ülkenin bütün gelir kaynakları dışarıya verildi. Şu an hastaneler, yol, tüneller, her şeye varıncaya kadar yatırımlar yurt dışına yapılan yatırımlar ve bu borçlar ödenmeyince Lozan Antlaşması, geriye dönün YouTube'a bakın, belge üzerinde bütün Türk milletinin gelir kaynakları verilecek. Gelen Suriyeliler herkes merak ediyor. Mültecileri merak ediyor. Onlar bu sistem için seçilmiş kurbanlar. Bu kurbanları ne yazık ki Kürt, Türk milletinin haklarını bunlara verip mahsustan bunları kurban olarak verip iç savaşı başlatmak için kullanacaklar. Zaten darbeyi 2019'da vurdular, tamamlamaya çalışıyorlar. Tek başımayım. Doğuda küçücük bir yer açmışım. Vücudumun %70'i ölmüş. Süleymancıların itleri askeriyenin içinde halkı üstüme kışkırtıyorlar. Mahsustan orayı dağıtabilmek için. Aklı başında vatansever tek bir savcı faturayı bunlara bir göstersin. Darbeyi nasıl durduruyor darbecilerin kendisi? Cenab-ı Allah şeriatın kılıçlarıyla kellenizi gövdenizden ayıracak delilleri de var. Nasıl? Mahkeme-i Kübra yeryüzüne taşınmış deyince edecekler. Ya nasıl olur diyecek. Son seti açtınız. Yedi cehennemin kapısını açtınız. Dünya yok olacak bir duruma gelecek. Cenab-ı Allah hepimizin, bu ülkede yaşayanların bütünün kellesini gövdesinden ayıracak, bütün insanlığı kurtarabilmek için. Bu ne? Bu gizlediğiniz hakikatle bu milletle karanlığın içinde kedinin fareyle oyun oynadığınız gibi oyun oynadınız. Cenab-ı Allah ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim, bu savaşı bitirin. Bu savaş nereden başladı? Bu adamın 85 yıl önce büyük bir Allah dostu babasına söylemiş. Bu ülkedeki münafıklar, zalimler, kafirler Bu sırrı öğrenirse senin oğlunu vahşice katletmek isteyecekler. Böyle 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 bir oğlun dünyaya gelecek diyor. Ve ne yazık ki Siirt, Çirro, Adıyaman, ora bura derken bütün şeyhler sırf gelir ve rant kesilmesin diye bu savaşı başlattılar ve bitirmediler. Bu olayı bilen bütün vatanseverlerin katliamını yaptılar. Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan, Muhsin Yazıcıoğlu ve diğerleri dahil. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bu ülkenin bütünlüğünü sağlayan Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, yargı mensupları. Erzin'deki duvarda kocaman bir Türk bayrağı var. Bak iyi dinleyin. Bu bayrakta ortasında bu var. Dünya bu ülkedeki Türk Silahlı Kuvvetleri'nden, emniyet güçlerine, yargı mensuplarından adaleti bekliyor. Adaletli olursalar darbeyi durduracaklar, rahmet gelecek. Bu zalimler faturayı ödeyecek. Yoksa bu zalimler önce sizi yok edecek, sonra kendileri de yok olacak. Darbeciler kendilerinin de yok olacağını bildikleri zaman bunlar Allah'tan başka her şeyden korkar, darbeyi direkt durduracaklar. Bizim bütün zararımızı verecekler. Biz ölmeden önce Allah için bir şeyler yapacağız. Allah cümlemizin yardımcısı. Elim kalan bir şeye gitmiyor. Neyin mücadelesini vereceğim? Benim ülkemde devletini, milletini, vatanını satmayan bir insan doğru. Üç hilalin hikmeti doğruluğun simgesi. Devletini, milletini, vatanını satmayan, dininden, imandan vazgeçmeyen bir adamı koskoca ülkede barındırmayan siz oldunuz. Şuculuk buculuk adı altında gelirimiz, randımız kesilmesin diyerekten pisliği çıkan insanlara bilerek destek verdiniz. Ve onların pisliğini bizde gösterip bizi katledin derken siz bizim değil kendi katliamınızı yaptınız. Ve bu insanların hastalığıdır. Hasta insanlara destek verdiniz. Hastalığı bulaşıcı hastalıklara dönüş yapacak. Ve yeryüzü kuruyor. Bunlar hepsi bahane. Hakikat sizdeymiş. Bulunduğum bölgede Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, yargı mensupları üzerine düşen görevi yaparsa darbe durur. Yok. Süleymancı itlerine, diğer itlere, FETÖ'cü itlerine, diğer itlere destek verirlerse onlar kendi hükümlerini zaten vermiş. Vurulan aşıyla hepinizin hükmü verilmiş. Sinir sistemleriniz ölecek, feci bir şekilde can vereceksiniz. Çok mu kâr ettiniz? Şu halime bak ya, elim ayağım tutmuyor. Erzin'e gideceğim. Küçücük bir yer tutmuşum, yam yam gibi. Burada öyle. Siz bizim hakkımızda ne istediyseniz darbe durmadığında Cenab-ı Allah aslını verecek, bütün dünya kıyamet kopuyor zannedecek. Çok mu kâr ettiniz?
Oğlum günahkarsa ben de herkes gibi günahkarım. Tek bu dünyayı ben mi yok ettim? Benim üzerimde dünyanın rantını sağlıyor. Allah rızası için yaptığımız yerleri dağıtıyor. Rahmet gelmesin, kıyamet koparsa kopsun diyorsunuz. Sonunda kıyameti koparacaksınız. Yamyam oğlu yamyamlar. Siz ilahi huzurdan kovulmuş yaratıklarsınız. Cenab-ı Allah'ın hikmeti görülen yerlere tarih boyunca hiç kimse el vurmadı. Siz Cenab-ı Allah'ın hikmeti görüldü mü devlet millet saldırdınız, hücum ettiniz. Cenab-ı Allah'ın nur-i ilahisini söndürelim de gelir ve randımız kesime. Bu ne demek? Cenab-ı Allah'a karşı büyük bir savaş. Bu savaşı yaradan mı kazanır, yaradılan mı kazanır? Kendinizle birlikte bütün insanlığı helak edeceksiniz ama bütün insanlığın sahibi Cenab-ı Allah'tır. Bugün son kurban ben kaldım. Benim katliamım olduğu gün adınız gibi bilin dünyaya, darbeciler dünyaya bu ülkede bize yapılan vahşeti olduğu gibi kayıtları videolarıyla dünyaya sergileyecekler ve hiçbirinizi barındırmayacaklar. Tek bir soru soracaklar. Bu Türkiye hangi dinin mensuplarıydı?